Eski askerler, radikal solcular, maceracılar, öldürmekten zevk alan adrenalin tutkunları, suçlular ve savaş turistleri. İşte terör örgütü P K K P Y D'nin yabancı savaşçıları. Birçoğu Avrupa'da resmi izinle faaliyet yürüten P K K yanlısı sözde sivil toplum kuruluşlarıyla iletişim halinde. Zaten Suriye'ye de onlar aracılığıyla geldiler. Nitekim Alman istihbarat birimleri de P K K yanlısı S T K'ların bu yöndeki faaliyetlerini raporladı. P K K P Y D'ye batılı ülkelerden katılan Kürt asıllı yabancı teröristlerin çoğunluğunun Almanya'dan geldiği belirlendi. Örgüte Orta Asya ve Uzak Doğu'dan katılımlar da var. Ancak batılı yabancı teröristlerin sayısı çok daha fazla. İlk yabancı terörist akımı iki bin on dört senesinde Kobani çatışmaları sırasında yaşandı. Bu dönemde katılanların çoğu askeri eğitim almışlardı. Özellikle de daha önce A B D ordusunda görev yapmış yabancı teröristlerdi. Çoğunun istihbarat elemanı veya paralı asker olduğu yönünde iddialar var. iki bin on altıdan sonra örgüte katılanların genel profili eski askerlerden radikal solculara doğru evrildi. Bunda sözde kantonların kurulması ve ütopik bir amaca hizmet edildiğine yönelik propaganda etkili oldu. En çarpıcı örneği Rahila Gupta tarafından kaleme alınan ve C N N'in web sayfasında yayınlanan Dünyanın en ileri demokrasisi doğuyor, yok olmasına izin vermeyin başlıklı yazıydı. Radikal sol fikirlere sahip olmadığı halde P K K P Y D'ye katılanlarsa kısa sürede buna yönelik bir eğitime tabi tutuluyor. Sol fikirler ve Türkiye düşmanlığı aşılanıyor. Onlara askeri eğitimden çok ideolojik eğitimler veriliyor. Yabancı teröristler arasında bir başka kategori var ki onları da psikopatlar ve suçlular oluşturuyor. Kendi ülkelerinde suç işlemiş olan ve hapsedilme ihtimaliyle karşı karşıya kalanlar örgüte katılmayı mahkum olmaya tercih ediyor. P K K P Y D'ye katılan yabancı teröristlerin sayısı net olarak bilinmiyor. yedi yüz ile bin iki yüz arasında olduğu tahmin ediliyor.